Sevgi Hanım merhabalar. Bize seanslarla ilgili geri dönüşlerinizi yapar mısınız?
Merhaba. Tabii. E, biz eşimle Güçlü Bey'i YouTube üzerinden keşfettik. E, benim çok ciddi boyun, omuz ağrılarım vardı, bel ağrılarım vardı ve e, alerjik reaksiyonlar gösteriyordu vücudum. Hapşırma, burun akıntısı, göz akıntısı gibi. E, ilk üç seanstan sonra, üst üste aldığım ilk üç seanstan sonra bütün ağrılarım e, yüzde doksan oranında azaldı. E, bunun dışında bu üç seansın üzerinden bir hafta geçtiği halde alerjik hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Ee, en iyisi de uykularım çok daha güzel oldu. Ee, öfke problemi de dönem dönem yaşadığım oluyordu. Bunda da bir azalma hissettim. Ee, o anlamda çok memnunum. Ee,
Üçüncü seanstan sonra bütün faydasını gördünüz.
evet.
Bu kaçıncı seansınız?
Bu dördüncü seansım. Üzerinden bir hafta geçtikten sonra tekrar bir seansa geldim. Ee, benim için yine güzel bir seans olarak geçtiğini düşünüyorum. Ee, tekrar size ve ekibinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Şifa olsun.